Herkese cuma gününün akşamından selamlar. Bilmem fark ediyor musunuz ama spordan çıktım, eve gidiyorum. Birden bir sis bastırdı. Bir anda oldu, çok enteresan. Böyle işte size bir çekeyim bunu dedim. Bugün günlerden cuma, sporum vardı ve şimdi eve doğru gidiyorum. Hem haftanın yorgunluğu hem sporun yorgunluğu, inanın böyle kolumu kıpırdatacak halim yok. Ama bir video başlatayım dedim bugün. Eve geçince başlatacaktım ama sisi görünce size sisi de göstereyim dedim. Nasıl bir pis bir hava. Aslında çok güzeldi. Neden böyle oldu anlamadım gerçekten. Şu ışıktan fark ediyorsunuzdur herhalde. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Allah Allah. Hayır olsun. Ben eve geldim. Geldim hatta bayağı da oldu. Yemeğimizi falan yedik. Işık çok kötü çünkü sadece... Ha bak burada çok güzel. Tamam böyle durayım. Yemek falan yedik biraz. Geldiğimden beri uzanıyorum. Ya şu sırtımda tutulmuş, yani ne oldu bilmiyorum. Bugün bir gün boyunca vardı aslında. Hani sporda olmadı. Ama sporda iyice zorladım herhalde. İyice böyle bir ağrı var. Neyse uzanıyorum artık. Çınar da bugün babaannesinde. Tam da zamanlı olmuş dedim valla. Çünkü hani illa ki Çınar olduğu zaman beraber oyun oynamak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Öyle. Defne de mutfağı topluyor yavrum benim valla. Ay kız olsun da taştan olsun derler ya. Boşuna demiyorlar gerçekten.
Amin.
<laughs> Marketten alışveriş yapmıştım. Yani sanal marketten yapmıştım, Carrefour'dan. Az önce geldi. Şimdi onları yerleştireceğim. Yerleştirmeden de size bir göstereyim dedim. Öyle çok fazla bir şey yok. Sadece birkaç böyle ım, ana parça vardı. Onları aldım. Şimdi sizi bir yere yerleştireyim. Ondan sonra göstereyim. Vallahi bence güzel bir yere yerleştirdim sizi. İyi oldu. Hemen göstermeye başlayayım. Bu hayat pahalılığından bahsetmeyeceğim artık gerçekten. Çünkü muhtemelen her alışveriş videosunda bu konuşuluyordur artık. Ama Allah sonumuzu hayretsin'den başka bir şey söyleyemiyorum. Şöyle bir tane Solo'nun dev rulosunu aldım. Bunu daha önce söylemiştim. Ben hep bunlardan alıyorum. Bu bayağı bir süre gidiyor. En azından o büyük şeyden kurtulmuş oluyorum. İki tane aldım bundan. Ha, şu da şey almıştım.
Darling.
Dalin. Şeydi bu. Ama Dalin gerçek Dalin değil.
Anne başka bir şeylisini almışsın çünkü.
Yani bu bildiğimiz Dalin kokusu değil de orman esintisi. Ama yine güzel.
Bakayım.
Bak.
Bir tane ondan aldım. İndirimdeydi o. dokuz lira falandı galiba.
Normal yok muydu?
Aa, sadece o vardı. Sırma'nın ayçiçek yağından aldım. dört litrelik. Aşkım bunu da giderken mutfağa götürebilirsin. Şöyle bir tane de puding aldım. Doktor Oetker'in Hindistan cevizli. İlk defa gördüm. Çok severim Hindistan cevizli olan her şeyi. O yüzden bir alayım dedim.
Me too.
Sen de değil mi?
Yeah.
Şöyle bir tane lahana aldım. Yani sanırım yarısıyla yemek yaparım, yarısıyla da küçük bir turşu kurarım diye düşündüm. Karnabahar alayım dedim. İki buçuk kilo karnabahar kırk yedi lira tuttu. İnanır mısınız? kırk yedi lira. Dedim ki karnabaharı kırk yedi lirada verirsem de dedim ki yüzüme tükürsünler yani.
Ne?
O yüzden almadım. Vallahi almadım ya, bu kadar. Hani sinir bozucu değil mi ya? Karnabahar, alan karnabaharı. Hani birçok kişi de sevmez yani. Ya iki buçuk kilosu bir tane şey geliyor işte muhtemelen.
İki buçuk kilo.
İki buçuk kilosu kırk yedi lira.
Bir kilosu on sekiz falan.
Bravo.
O.
Öyle işte, o yüzden ben ne aldım <laughs> biliyor musunuz? Bu hiç böyle gözükmüyordu. Neden böyle çıktı şimdi? Bunun adı Çin turbu. Yanlış hatırlamıyorsam. Japon turbuymuş. <laughs> Japon turbu aynen. Ve böyle o kadar güzel gözüküyordu ki aslında havuç gibiydi ama bir tane sadece bunu göndermişler. Neyse. Sonra şöyle iki kiloya yakın patates aldım. Patates de çamur içindeymiş. Her şeyde bir laf söyledik yalnız. Sonra bir tane de dereotu. Şu patatesi tekrardan poşetine koyayım. Çünkü çok çamurluymuş. Sonra şöyle makarnaları aldım. Fiyonk, burgu. İki tane de spagetti aldım Nuh'un Ankara'nın. Şöyle bir tane hmm, tereyağı aldım. Bir kiloluk Torku'nun. Görmüş olduğunuz gibi.
Ananas var mıydı?
Hmm, yoktu. Migros'tan alsaydım orada vardı. Sonra şöyle bir tane de tavuk aldım. Derili pirzolaymış. Aşkım bunu da buzluğa atar mısın direkt?
Başka çarem mi var?
Yok tabii ki. Yapacak bir şey yok.
Öpeyim aşkım.
Bir de bir marketten daha bir alışveriş yaptım. Onda çok fazla bir şey yok ya. Sadece kaşar peyniri aldım, zeytin aldım. Bir de hmm, birkaç tane daha bir şey aldım ama hatırlamıyorum. O da birazdan gelir herhalde. Bu Carrefour'dan neden alışveriş yaptım ben? Tereyağı alacaktım, sıvı yağ alacaktım. Onların yanına da işte birkaç bir şeyler eklemiş oldum.
Öyle yani. Şimdi uzanmaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten bura sırtım çok kötü ağrıyor. Kızlar, bahsettiğim diğer alışverişim de geldi. Zaten oradan aldıklarım belli. Şu e, tek sütün krem peynirini aldım. Ondan sonra bir tane kaşar peyniri aldım. Bu kaşar peynirimiz vardı ama indirimde <laughs> diye aldım. İndirimde ben. Ya artık böyleyim gerçekten, nerede ne indirim varsa onu alıyorum.
Ya en güzeli, ne yapacaksın başka?
Çünkü hayat çok pahalı. Bir de zeytin aldım. Bu zeytini geçen almıştık ya, şu yediğimiz zeytin şu anda çok lezzetli.
Lezzetliydi ama.
Ben de çok sevdim.
Hmm.
Bir kilo daha aldım. Çünkü biz inanılmaz zeytin tüketiyoruz. Gerçekten alalı daha on gün olmuş. on günde bir kilo zeytin yemişiz. Bir tane şöyle rulo katı aldım. O kadar. Herkese ertesi günden tekrardan merhabalar. Dün en son sanıyorum yaptığım alışverişi gösterdim ve sırtımda bir ağrı olduğunu, tutulmuş olduğumu söyledim ve sonra bir yattım. Daha asla yerimden kalkmadım. Bu durumda da telefonu da elime hiç almadım. Sabah kalktım, siyahları yıkadım. Şimdi onlar kurutma makinesinde. Şimdi de böyle işte gri, turuncu, pembe gibi böyle birazcık açık renklileri yıkayacağım. Ondan sonra da beyazları atacağım. Ee, deterjanımı attım. Geçen sanırım bunu Getir'den almıştım. İlk defa gördüm ben bunu. A B C'nin bu şekilde yumuşatıcısı. Kokusu çok güzel. Böyle hani kıvamı şöyle göstereyim. Hani bu konsantre olmayan, e, yumuşatıcılar kadar sıvı değil asla. Şöyle baktığınız zaman gayet yoğun. Normalde hiç kapakla koymam ben. Alabildiğine boca <laughs> ederim. Ama sadece şimdi size kıvamını göstermek için öyle koydum. Öyle artık böyle çamaşırlarımı yıkayacağım. Evi falan birazcık toparlarım. Çınar hala babaanne de gelmedi bu arada. Uyandım, kahvaltımı falan yaptım. Bugün Hakan işe gitti. Ondan sonra biz de kızımla kalktık, kahvaltımızı yaptık. Öyle biraz internete takıldım. Sonra dedim ki Özlem kalk artık. Birazcık evleri toparla. Çamaşırdan başladım toparlamaya da. Bu arada ben bunu göstermiş miydim bilmiyorum ama çamaşır sepetimi değiştirdim ben. BİM'den aldım bunu. Hmm, çamaşır sepeti diye geçiyordu. Aslında bu böyle oyuncak sepeti falan diye de geçiyor. Trendyol'da falan görmüştüm ben bunu. BİM'e de elli liraya gelmişti. Oldu yani bayağı üç hafta dört hafta falan olmuştur herhalde. Böyle altına da bunu koyuyorum. Hani ola ki işte duştan falan su gelirse altı su almasın. Su alırsa koku yapar yani. O yükseltiyle beraber koyuyorum. Ve bence güzel oluyor.
Koyamadım şu anda. Göstereyim size duruşunu. Bu şekilde bence yani iyi durdu. Şimdi biraz salonun camını açtım. Hava bayağı güzel. Ya kaç gündür zaten biliyorsunuz. Sizin oralarda da öyle mi bilmiyorum ama inanılmaz güzel bir hava var. Gerçekten yaz günü gibi. yirmi bir derece şu anda. Ama hala sis var. Sabah da sisliydi. Yani çünkü böyle geçen haftalarda hava birden bayağı bir soğudu. Sonradan tekrardan ısınınca tabii ki hava olaylarının olmaması işten bile değil yani. Bu arada buraya hala bina yapılmadı gördüğünüz gibi. Böyle önümüz açıklık gayet güzel duruyor. Bugün evi silip süpürür müyüm bilmiyorum ama yani illaki yine bir süpürürüm. Ama böyle detaylı temizliğe girer miyim bilmiyorum. Şimdi mutfağımı falan toparlayacağım. Sonra şu koltuk örtülerini falan silkelerim. Öyle bakalım. Çınar gelmeden işlerimi halledeyim. Sonra Çınar geldiği zaman belki dışarı falan çıkartırım onu. Dedim ya hava çok güzel gerçekten. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız? Vallahi ben kaldığım yerden devam ediyorum. Bıraktığınız gibiyim. Çok şükür Allah'a bir sıkıntımız yok. Hayat koşturması. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani ülke olarak gerçekten bence bayağı zorlu bir süreçten geçtiğimizi düşünüyorum. Ve hep şunu düşünüyorum. E, biz karı koca çalışıyoruz. Hani Allah'a şükürler olsun elimize her ay düzenli bir maaş geçiyor. Buna rağmen şu anki ekonomik şartlar gerçekten iki tane çocuk okutuyorsunuz. İşte belli bir hayat standardınız var. Gerçekten yetişmekte zorlanıyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Gerçekten bence e, hani bu zamanlar atlatılması çok zor zamanlar diye düşünüyorum. Yani hani çalışamayan o kadar insan var, işsiz o kadar insan var, sadece asgari ücretle geçinen bir sürü insan var. Gerçekten hani Hakan'la onu konuşuyoruz yani. Hani biz bu halde hani işte ona yetişmeye çalışıyoruz, buna yetişmeye çalışıyoruz. Ne bileyim işte e, çocuklar diyoruz hani her şeyimiz onların, onlar için çalışıyoruz, onlar için çabalıyoruz. Vallahi hayat çok zor yani. E, gerçekten Allah yardımcımız olsun diyerek neyse sözü kapatayım artık. Bu arada şey söyleyeyim, ben pilatesi haftada ikiye düşürdüm. Haftada üç gün bahsetmiştim ya zaten. Gerçekten haftanın üç günü eve geç gelmek beni böyle bayağı bir e, Yani yormuyor aslında, şöyle söyleyeyim, artık o standarda alışıyorsunuz. Artık zaten spor o kadar yormuyor, artık vücudunuz alışmış oluyor. Ama geç gelmek evdeki düzeni oturtturmak açısından zor oluyor. İşte geç geliyorsunuz, hele ki yemeğiniz yoksa koştur koştur yemekle uğraşıyorsunuz. Hani ben mutlaka bir gün öncesinde yapacağım yemeğin mutlaka bir ön hazırlığını yapıyorum. Hatta yapmaya çalışıyorum yemeği. Ama yapmasam bile mutlaka bir yerden bir hazırlık yapıyorum yani hani gelir gelmez çok zorlanmayayım diye. O yüzden işte, e, karar aldım ki artık haftanın iki günü gideceğim. Çünkü hani bu şekilde bir yerden sonra artık yeter yoruldum demek istemiyorum. Buna devam etmek istiyorum. Ne kadar daha devam ederim bilmiyorum ama hani devam etmek istiyorum. Hayatımda bu hep kalsın istiyorum. O yüzden böyle, e, çok daha fazla yorulmadan haftada iki güne düşürmüş oldum. İyi oldu benim için. Daha düşürmedim bu arada. <laughs> Bu haftada üç gün gittim ama bundan sonraki hafta artık iki gün olarak devam edecek. Öyle gerçekten iyi geliyor ya. Vallahi çok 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 iyi hissediyorum kendimi. Daha önce de defalarca söyledim zaten. Zaten aletle pilates yapan varsa aranızda, e, ne kadar esnettiğini vücudun ve bunun size ne kadar ağrılarınızın bile ne kadar dindiğini biliyorsunuzdur. Söyle, anlatmama gerek yok yani. Başım üf ya, değil mi? İnsan bir ayn-, aynaya bakıp da öyle açar <laughs> kamerayı. Şu halime bakın ama neyse artık yani yapacak bir şey yok. Böyle gördünüz, daha düzeltsem ne olur. Şimdi hemencik şu evlerimi bir toparlayayım. Ondan sonra da yine bir yerlerde görüşürüz illaki. Ay. <laughs> Koltukların örtülerini sirkeledim. Koltukları süpürdüm ve örtüleri serdim. Sonra köşe koltuğunu artık bunun da ilmini öğrendim. Böyle iki tarafından tutup çektiğim zaman arkasını çok rahat süpürebiliyorum. Bu arada şunlar kırılmıştı ya. Bakın orada böyle kendi kendine şekiller oluştu ve ben bunları tekrar oraya taktım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Aklıma bir şey geldi ama eğer olursa köşeyi buradan buraya döndüreceğim. Bakalım olursa. Siz de göreceksiniz zaten.
Wow, ilerlemiyor bu.
Anneciğim sen oradan, sen buraya gel, ben oradan itekleyeceğim. Sen döndüreceğim böyle.
Ay ne kadar basit. Şimdi orası sığ, sığar sığar sığdı. Şu an fark ettim sığdığını.
Dur.
Dur anneciğim şeye takıldı. Dur şunu biraz çekeyim.
Dur. Geri alayım şunu ben bir. Aa.
Pufu çekeyim. Yavaş. Bakalım biraz da böyle kullanalım ya. Ne olacak?
Dur bekle, ben de öne geçip oradan ittireyim mi? Şurada.
Yok, gerek yok.
Sığmadı.
Sığmadı mı? Şaka.
Derken kapı kapanmaz gibi geldi.
Kapı zaten kapanmıyor da. Bakayım. Aa, sığdı ya aşkım.
Bence kapı kapanmaz.
Ama bir çirkin oldu sanki.
Alışmadığın için öyle gelmiş olabilir mi?
O olabilir. Tabii siz şu anda halıdan başka bir şey görememişsiniz ama. Yani böyle oldu. Yani.
Ben beğendim.
Bence olmadı ya.
Bence oldu. Ama yerleştir iyice anlayacaksın. Şu anda her şey ortada. Ben...
Neden olmadı biliyor musun?
Neden?
Şu kapının girişi bir kere daraldı, evet.
Daraldı.
Yani şu an tabii şunlar orada olduğu için. Neyse bir serelim, olmadı tekrar döndürürüz ya.
Harbiden zor bir şey değil.
Yani zor bir şey değil aynen. Salonumun yeni hali. Kızlar böyle yerleştikten sonra beğendim. İlk başta böyle bir tuhaf geldi ama tabii ki şu anda da tuhaf geldi. Bence olması gereken yer ilk zamanki gibi yeri. Ama böyle de fena olmadı diye düşünüyorum. Çiçeği buraya aldım. Çok boş kaldı çünkü orası. Şöyle şu üzerimize aldığımız battaniye var. Onu da katlayıp oraya koydum. Burada bu eski düzen, işte buradaki sehpalar, bu aplik. Bu şekilde. Valla bence fena durmadı. Böyle değişikliği ben severim. Köşe koltuğu olduğu zaman böyle değişiklik yapmak çok mümkün olmuyor. Hatta kayınvalidem şey demişti bana. Ben böyle çok öncesinde de böyle ilk böyle koltuklarımı değiştireceğim zaman aslında köşe mi alsam falan demiştim. Dedi ki sen hani eşyaların yerini değiştirmeyi çok seviyorsun. Bence köşe sana göre değil dedi o anlamda. Böyle, evet o zaman mantıklı gelmişti ama şu anda bu evde bence köşeden başka bir şey hani çok böyle e, şey değil. Ne derler?
Mantıklı.
Mantıklı değil aynen. Teşekkür ederim Defneciğim. Defne de kapıyı cifliyor bu arada.
Ne demek? Kullanıyor beni.
Öyle. <laughs> Böyle işte vallahi tertemiz oldu hem de hem de böyle bu yeni hali de yani biraz da böyle durur. Öyle kullanırım, böyle kullanırım. Değişik değişik kullanırım. Bu şekilde şimdi diğer yerlere devam. İşlerimi falan bitirdim ben. Yani öyle banyoyu falan çok detaylıca temizlemedim. Yarın temizlerim dedim orayı. Sadece bir lavabosuyla klozetini temizledim o kadar. Şimdi Hakan gelmişti. Biraz yemek yedi o gitti ama mutfak yine dağılmış. İnanamıyorum ya. Üf, vallahi bıktım ya. Sonra dışarı çıktı o.
Hava güzel gibi duruyor aslında ama bayağı esiyormuş. Sesleri duyuyorsunuzdur. Esinti sesi. Şunu üstten açayım, biraz şuraya oturayım. Birazcık ıspanak vardı dünden. Hakan onu yedi. Ama şimdi yine yemek yok ya. <laughs> Saçıma başıma bakın ya. Güya biraz kendimi toparlayıp çıkmıştım karşınıza ama bu kadar <laughs> toparlayabilmişim. Ne yemek yapsam diye düşünüyorum. Üf, gerçekten ya. Allah'ım sürekli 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 bitmek bilmeyen bir yemek döngüsü yok mu arkadaşlar? Hepimiz öyle değil miyiz acaba? Ay, <laughs> üşüdüm birden ya. Şimdi gerçekten ne yemek yapacağım derdi beni bitiriyor ya. Hepimiz öyleyiz. Yani bu kadınların bence bitmek bilmeyen bir çilesi. Bugünü yapıyorsun, yarını düşünüyorsun. Yarını yapıyorsun. İşte bir de bunun sabahı, öğleni, akşamı var tabii. Neyse can sağlığı olsun ama şu anda gerçekten ne yemek yapacağımı karar veremedim henüz. Bakalım çocuklar ne istiyor? Onlara bir sorayım. İlla ki bir şey yapacağız yani, bir şey buluruz. Buzluğa o kadar şey attım diyorum Hakan'a ya. O kadar şey attım. Hiçbir şey bulamıyorum yapacak. Diyor ki demek ki gereksiz şeyler <laughs> attın ya. Yok diyorum, gayet de bence gerekliydi. Ya ne var? Barbunya var. Fasulye var. Bamya var. Şu an hiç bunların sayıyorum ama hiçbirini canım istemiyor. Sonra bezelye var. Buzlukta. Bu kadar. Bir de domates var yani. Aslında fasulye yapasım var ama fasulye, beyaz fasulye yaparım ama onu yarın yaparım. Yarın neden yaparım? Yarın yaparım. <laughs> Ee, pazartesi, salı onu yeriz. Yani yarın yaparım, hafta içine yapmış olurum onu. Güzel olur. En azından iki günlük yemeğim çıkmış olur. Ama bugün cumartesi ya, bakalım belki çocuklara dışarıdan bir şeyler söyleriz. Öyle bir şeyler yeriz. Birden öyle düşündüm şu anda. Neyse bakın, bu arada tırnaklarımı kestim. O kadar böyle garipsiyorum ki. Hani uzun tırnak kullanmaya çok alışkınım ama geçen seferkiler çok uzamıştı. Hani böyle kuaföre giderim, orada kestiririm falan diyordum. Böyle çok uzun olduğu zaman çünkü düzgün kesemiyorum ama bence çok başarılı bir şekilde kestim ve frencimi de bence çok güzel yaptım. Sadece şunu bozdum. Şunu. O da çok gözükmüyor kamerada. Böyle işte. Bence güzel. Annem şey derdi, Allah rahmet eylesin. Ellerine baktığın zaman eller seni konuşuyor derdi. Ne bileyim öyle işte. Onu diyesim geldi.
Evet, şimdi Çınar'a, Çınar da geldi bu arada babaannesinden. Çınar da size bir selam versin. Bir de soralım bakalım ne istiyormuş. Aşk koşum. Çınar çok beğendi evimizin şeklini değil mi Çınar?
Evet.
Çok mu beğendin annem? Konuşmak ister misin biraz ablalarla?
Anne bu oyun geçiliyor şu anda. Çok güzel bir oyun.
Öyle mi diyorsun? Ben hiç hoşlanmıyorum ama bu oyunda. Ya bir tane oyun var. Şöyle göstersem ışık vurur. Yani göstereceğim size. Oyun bu. Yani şu top ve böyle işte yüksek bir yerde oynuyorsunuz bunu. Yani bu işte şu alt tarafı uçurum gibi. Ya bu oyunu oynarken o kadar kötü oluyorum ki anlatamam size. Öyle işte bayağı kötü oluyorum. O yüzden sevmiyorum bu oyunu, değil mi Çınar? Bu arada buradanlığa da orman esintisini koydum. O kadar mı güzel kokar ya. Gerçekten bayıldım kokusuna. Ee, burada da şey izliyorum. Sizi böyle aldım. Işık nasıl bilmiyorum ama nasıl gözüküyorsa artık neyse.
Anne bana bak, altı yüze gelmeme çok az kaldı.
Bravo. Şunun sesini kısalım anneciğim. Çünkü sıkıntı videoda ses çıkmasın, tamam mı? Teşekkür ederim. Ee, ne diyordum ben? Ha, şeyden bahsediyordum. Size söylemiştim değil mi ben? Bu e, televizyonu akıllı televizyona dönüştürmek için bir cihaz almıştım. Next Master'dı galiba. Yani gerçekten inanılmaz memnunuz. Ya diyorum ki Hakan'a bu zamana kadar neden almamışız? Hakan diyor ki ne asla bu kadar performans gösterebileceğini tahmin etmedik çünkü diyor. Gerçekten de öyle. Bunu taktığımız zaman sürekli takılı kalıyor.
sekiz yüz on.
Kızım geldi.
Bir dakika, cim. Cim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ben çıkartayım.
Video çekiyorum aşkım.
Anne ben sana böyle göstereyim.
Konuşuyordum.
Bu oyunu oynuyorsun ya.
Evet.
Çınar.
O resimde gördü zaten. Ablam burnunu...
Yok, bir hafta bir hafta seninle kavga etmeyeceğim, hayırlı olsun.
Ablam burnunu mu deldirdi diyor. Kızım geldi. Hoş geldin tatlım.
Hoş buldum.
Hoş buldum. <laughs> Çok güzel olmuş. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar büyüdü. Şu an neden kameraya gösteriyor? Kim o?
Babam.
Tüh, Allah seni kahretmesin.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Şu an neden kameralara çıktığını anladınız mı? Gel bakalım.
Bakayım kızım.
Burnunu deldirdi. Aa!
Sen de parmağım vurdu.
Allah, herkes aynı anda bir şey oldu.
Aa, çok güzel olmuş.
Geçmiş olsun.
Çok güzel, çok tatlı olmuş değil mi? Ya da.
Olmuş olmuş valla. Aferin. Yakışmış kızım, ben şaka yaptım sana.
Ya Defne, benim babam benim hayatım boyunca hiç burnumu deldirmeme izin vermemişti.
Anne ben hiç burnumu
Gerçekten.
Özü çok güzel olmuş ama ha.
deldirmedim.
<laughs> Evet evet çok yakışmış gerçekten, gülerek kullan anneciğim.
Ben hiç burnumu deldirmedim.
Neyse ayol şuraya bir oturdum bir konuşayım diye de bir konuşamadım ya.
Anne ben hiç burnumu deldirmedim.
Evet anneciğim, çünkü sen deldirme. Sana güzel olmaz. Ablaya güzel olmuş.
Evet, ben sen daha küçüksün.
Ee, şimdi Netflix'te de Kulüp diye bir dizi var. Ona başladık dün. Dün üç bölüm seyrettim. İşlerimi bitirdikten sonra da birkaç bölüm daha izledim. Sanırım bu da son bölümü. Dün gördüm ilk defa. Yeni girmiş galiba. Fena değil. Hoşuma gitti. Öyle yani işte bunu diyordum. Hani bundan çok memnunuz gerçekten. İyi ki de almışız. Şu anda bizim Exxen üyeliğimiz falan da var. Exxen, e, başka Filbox.
Netflix. Filbox.
Filbox aynen. Filmbox değil de Filbox. Bir de I P T V var sanıyorum. Ee, dediğim gibi şu anda televizyonda bu takılı. Normalde hiç uydu falan hiçbir şey kullanmıyoruz. Normalde biz evde kablonet kullanıyoruz maalesef. İnternetinden hiç memnun değiliz ama artık sözleşmemiz var. O yüzden iptal ettiremiyoruz. T T Net'e geçemiyoruz yani. Ama işte bu cihaz takılı.
Anne sana bu oyunu gösterecektim.
Normal kanalları da izleyebiliyorsunuz. İşte bu bahsettiğim bildiğiniz internet gibi kullanabiliyorsunuz. YouTube, Netflix, işte diğer saydığım diğer platformlara da giriş yapılabiliyor çok rahat bir şekilde. Böyle ya vallahi işte bu kadar. Hakan dışarı çıktı. Ben arkadaşlarıyla buluşmaya gitti sanmıştım ama beni kandırmış demek ki. Yarım saat sonra geldi.
Iy.
Ya çok tatlı olmuşsun ya, yerim.
Kim aradın sen? Seday mı?
Yo, <laughs> video çekiyorum. <laughs> Ne yapıyorsun sen benim arkamda?
Ben bir şey yapmıyorum.
Emin misin?
Hı hı.
Çınar bir hafta yaşadı.
Artık bir hafta, keşke bir hafta sonra iyileşse Defneciğim. Ama iğneyle delindiği için belki iyileşmesi daha kolay olur.
Derken de kulağındakileri görsem hiç aramazdım bile anneni dedi.
<laughs> Evet, bu arada deldirmeye gitti. Sürekli bizim deldirdiğimiz, e, aynı zamanda benim dövme yaptırdığım işte bir yer var burada. Oraya gidiyor. E, diyor ki hani biliyorum Defne zaten izinsiz gelmez diyor. Ama ben yine de sizi bir arayıp teyit edeyim dedim diyor. Dedim tabii ki aynen sıkıntı yok. Hani normalde ben getirecektim ama hani kendi gelmek istedi. Kendi arkadaşıyla gitmek istedi. Yani arayıp böyle onay da aldı sağ olsun. Tanışıyoruz da çünkü dediğim gibi yani hani artık bayağıdır. Böyle işte kızlar ya, neyse ya, ya ben bu videoyu dünden beri çekiyorum ve sanıyorum o kadar böyle aralarda boş boş konuştum ki çok uzun oldu. O yüzden videomu burada kapatayım.
Yemek falan artık işte ne yaparsam yapacağım yani, bir şeyler olmadı. Dediğim gibi belki çocuklar bir şey isterse onlara bir şeyler söylerim. Bir şey söylemek ister misin?
Ne?
Sana bir şey, sana yemek söyleyeyim mi dışarıdan?
Dışarıda mı?
Hı hı, ne yemek istersin?
Yani arabayla mı gideceğiz?
Ya seni yerim. Arabayla mı gidelim yoksa söyleyelim evimize mi gelsin? Araba.
Araba.
Nereye gidelim peki?
Burger King.
<laughs> Burger King. <laughs> Çocuklar ne ister ki? Ya Popeye isteyecek diye düşündüm. Ya da Burger King. Neyse bakalım kızlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umuyorum evimin bu halini beğenmişsinizdir. Vallahi ben çok beğendim. Böyle sürekli şey yapıyorum ya. Vallahi güzel oldu falan modundayım. Değişikliği seviyorum yani. Bu eşyanın yer değişikliği bile olsa. Kadınlar böyledir yani, ufacık şeyden böyle direkt modları değişir ya. Öyle bir şey oldu yani bende de. Böyle bakalım. Oh seni yerim. Oh bu benim aşk meleğim. Hadi gel ablalara hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çınar senin ateşin mi var oğlum?
Bilmiyorum ki.
Bakayım.
Vallahi sanki biraz ateşi var gibi geldi. Sırtı da yanıyor. Oğlum ne oldu sana? Hey.
Efendim.
Yok yok.
Semih'te korona olmuş.
Ciddi misin?
Pozitif çıkmış.
Oy Allah korusun. İyi miymiş durumu? Ha hey, herkes oluyor vallahi teker teker. Neyse bakalım yine görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.